Merhabalar, ben Doktor Fatih Somuncu. Bugün sizlere botoks hakkında bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz son yıllarda botoks çok popüler bir konu. Herkes daha da genç görünmek ve daha iyi hissetmek istiyor. Sıklıkla nerede kullanıyoruz? Botoksu yüzümüzde, medikal estetik alanında birçok yerde tercih ediyoruz ve kullanıyoruz. Alnımızdaki kırışıklıkların giderilmesinde, kaş ortamızdaki çizgilerin, kırışıklıkların giderilmesinde ve kaz ayaklarının giderilmesinde botoksu en sık olarak buralarda kullanıyoruz. Bunny lines dediğimiz burundaki kırışıklıkların giderilmesinde, smoker lines yani sigara çizgilerinde botoks tercih ediliyor ve kullanılıyor. Bunun dışında botoks diş sıkma probleminin giderilmesinde kullanılmaktadır. Diş sıkma yani maseter kasını gevşetmek için şu bölgeye ve temporalis kasına botoks uygulanmaktadır. Bunun dışında yine insanlar fazla terlemekten dolayı problem yaşıyorlar. Terlemenin giderilmesinde yine botoks etkili bir yöntemdir. Botoks yaptırırken nelere dikkat etmek gerekir? Birincisi, botoksu mutlaka ruhsatlı bir muayenehanede ve doktor kliniğinde yaptırmanız gerekir. Güzellik salonu, işte merdiven altı yerler, eczaneler gibi yerlerde botoksun uygulanması kesinlikle doğru değil. İkincisi, kullanılan botoks mutlaka Türkiye'de ruhsatlı botoks olması lazım. Yani doktorunuza bunu sorabilirsiniz. Üçüncüsü, botoks yeteri miktarda doz olarak yeterli dozda kullanılıyor mu? Bu konuyu doktorunuzla konuşmanızda fayda var. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.